Sevgili akrepler, umarım çok güzel bir iki bin yirmi bir geçirmişsinizdir. Eminim bazı konulardan şikayetçiydiniz fakat şimdi yedinci ev ve birinci ev ben ve sen alanına, yani yükseleniniz üzerinde bir güney düğüm ve tam karşı noktanızda da çok itibar etmeniz gerekecek alanda da bir karşınızdaki kişi, yani eş ya da hayat arkadaşı her kimse ya da avukat ya da bir iş ortağı, ortağınız da olabilir elbette. İkinci evinizden birinci evinize artık güney düğüm geçiş yaptı. Parasal anlamda çok yıpranmış olabilirsiniz. Artık e, bir anlamda parasal anlamda daha bir fırsatların ola, olabilirliğini gösteren tutulmalar da yaşayacağız. Doğrudan sizi ilgilendiren tutulmalar ve yedinci ev konuları çok gündemde. Kendinizden daha çok karşı tarafa itibar edeceğiniz, karşı tarafı can kulağıyla dinleyeceğiniz bir yıl bekliyor sizi. Aslında kuzey-güney tutulmaları on sekiz ay süreceği için yaklaşık bir buçuk yıl sizi bekliyor diyebilirim. Şimdi sevgili akrepler, Jüpiter de Satürn de dördüncü evinizdeydi. Yuva, ana baba noktası burası. Yuvanız, şimdiki eviniz her neyse dördüncü evinizde Satürn ve aynı zamanda Jüpiter iki bin on dokuzun son günlerinden itibaren, iki bin yirminin son günlerinden itibaren kavuşum yapıp sıfır derecede yirmi bir Aralık'ta kavuştu ve iki bin yirmi bir boyunca da iki bin yirmi bir boyunca da dördüncü evinizdeydi. Halen Satürn dördüncü evinizde olmaya devam edecek ve iki bin yirmi üç Mart ayına kadar yine dördüncü evinizde. Buradan da çok ciddi dersler verecek size. Yani, e, orada nasıl bir duruş sergilediniz, dördüncü eve bağlı mısınız, değil misiniz yuvanıza? Bunların hepsi çok önem arz ediyor bu dönem. Biraz bu konulara dikkat edelim. Hele hele orta derecelerindeyiz artık. Satürn on ikinci dereceden başlıyor iki bin yirmi ikiye yirmi beşinci dereceye kadar da ilerlemiş olacak. Ama Jüpiter artık beşinci evinize geçiş yapıyor. yirmi dokuz Aralık'tan itibaren Jüpiter Balık burcuna geçecek. Yepyeni bir sevgiliniz olabilir. Aynı zamanda çocuk isteyen bir akrep burcuysanız çocuğunuz da olabilir. Çocuklar noktası beşinci ev. Kendi çocuklarınız hali hazırda evli ve çocuklarınız olabilir elbette. Onlarla diyaloğunuzun kuvvetleneceği bir dönem. Jüpiter'in burada olacağı dönem onların evlilik planları, onların okul planları ya da büyütüyor olabilirsiniz. Çok özel bir dönemde olabilirsiniz. Bebek büyütüyor olabilirsiniz. Ve çok özel bir dönemde olabilirsiniz sevgili akrepler. Beşinci ev sevgili de getirir. Evet, yeni bir sevgili getirebilir. Ve aynı zamanda sosyal çevrenizi, on birinci eviniz de etkileyecek muhakkak beşteki Jüpiter. Yalnız on Mayıs'tan itibaren artık altıncı evinize, iş alanınıza, bulunduğunuz iş yerindeki planlamanıza, personelinize, çalışma arkadaşlarınıza, bu noktadaki ilişkilere ve işinizle alakalı yoğunluk veya fatura keseceksiniz bunlarla alakalı bütün itibarlı ve de e, kazançlı işlere Jüpiter artık destek verecek. on Mayıs'tan yılın sonuna kadar Jüpiter altıncı evinizde, işi olmayan Akrep Burcu'nun iş bulacağının garantisi. Hatta iş bulacağınızın garantisi Balık burcuna geçer geçmez beşinci evde de etki verir. Çünkü on iki Nisan özel bir gün. Dileğiniz, niyetiniz her neyse, istekleriniz her neyse on iki Nisan çok özel bir gün. Jüpiter'le Neptün gökyüzünde kavuşum yapıyor. Bazıları Jüpiter-Neptün kavuşumuyla da doğuyor, onu biliyorum. Ama haritanızda Jüpiter ve Neptün hangi evlerinizdeyse bunların hepsi etkilenir. Ve buralardan olumlu, destekli, çok kazançlı sonuçlar alırsınız. Ve dolayısıyla on iki Nisan'a özen gösterin bir hafta önce ve sonrasını özellikle. on iki Nisan sizi isteklerinize kavuşacağınız gün gibi bir hedef olarak e, koyabileceğiniz bir gün. Plüton epeydir üçüncü evinizde. Yani işinizle alakalı ve günlük hayatınızı epey yıpratmış olabilir sevgili akrepler. Sanki böyle ruh hastasıymış gibi dolaşıyorum diyen bir akrep burcu danışanım vardı. Tövbe evlerden ırak, <laughs> üçüncü evimde Plüton olduğu için demişti. Böyle bir şey değil tabii ki bu. üç ve dokuzuncu ev aksını, Yengeç Oğlak aksını yani epey yıpratır. Oğlak üzerindeki Plüton artık son derecelerine geldi. yirmi beşinci yirmi altıncı derecelerine geldi. otuzuncu dereceden sonra artık Oğlak'tan Kova burcuna geçince rahat edeceğiz diyebilirim. Plüton üzerinde, Oğlak üzerinde aynı zamanda Venüs var ve Oğlak üzerinde Aralık'ta ve Ocak ayında Venüs var. Şubat'ın sonuna kadar da bu Venüs'ün retrosunu yaşayacağız. on dokuz Aralık'ta başlar. Ocağın sonuna kadar da bunun etkisindeyiz. Şubat'ın ilk günlerinde de bunun etkisindeyiz. Yine üçüncü evinizde para harcatır. Yani belki de bilmiyorum, araba almak isteyebilirsiniz. Üçüncü evinizde tarz değişikliğine gitmek isteyebilirsiniz. Ben Venüs retrosundayken almayın derim ama tabii siz bilirsiniz yine. Mülk alma dönemi aslında on dokuz Kasım'dan sonra başlıyor diyebilirim. Aralık ayı on dokuz Kasım'dan sonraki dönem bu yıl iki bin yirmi ikiye dahil edebilirim. Yani on üç ay gibi düşünebilirim iki bin yirmi ikiyi. Unutmayın bunu. Ve Kiron artık altıncı evinizde sizin işinizle alakalı konularda, planlamanızda, iş arkadaşlarınızda Kiron, yani yaralı şifacı Kiron, onlara daha çok faydalıydınız ama süreçler çok hızlı gitmemiş olabilir. altıncı evinizdeki Kiron on dokuz Aralık'tan itibaren düz hareketine dönüyor. İkizler Dolunay'ından itibaren düz hareketine dönüyor. Kiron düze dönünce artık ritminiz hızlanacak. Daha hızlı, daha hmm, e, hızlı kararlar alabilirsiniz. İşinizi daha hızlı yapabilirsiniz. Bir takım böyle katalizör olabilecek materyaller, makineler bile dahil olabilir işinize özellikle. Tutulmalar hep yedinci ev ve birinci ev. Kuzey ay düğümü yedide, birinci ev e, güney ay düğümünü yükseleniniz misafir ediyor. Bu aksta olacak demiştim. Tutulmalar şimdi otuz Nisan'da bir boğa burcu üzerine güneş tutulması var. Tam karşı noktanız. Hayatınıza biri girebilir.
dört Aralık'taki yay burcu tutulmasıyla belki biriyle tanıştınız, hayatınıza biri girebilir, evlenme kararı alabilirsiniz. Yani yedinci ev orada o kadar hareketli ki çok nitelikli göz dolduracak biri hayatınıza girebilir dedirtir sevgili akrepler. Bazı akrep burçları için çok hızlı bir şekilde Ocak ayından itibaren evlilik dönemi dedim diye, diyorum her zaman. otuz Nisan'da boğa güneş tutulması var. Bir boğa tutulması daha var. O da ay tutulması sekiz Kasım'da. Bu yıl on dokuz Kasım'daki boğadaki ay tutulmasının bir benzeri etki bakımından ama tabii ki retroları dikkate alırsak aslında tamamen aynı etkiler değil. sekiz Kasım'da boğa üzerinde ay tutulması var bir sonraki sene. yirmi beş Ekim'de ve on altı Mayıs'ta akrep üzerinde tutulmalar var. on altı Mayıs Akrep Burcu'nda ay tutulması gerçekleşecek. Sizin için biraz duygusal bir dönem olabilir. İyi ya da kötü anlamda bilemiyorum ama duygusal bir dönem olabilir. Tabii Jüpiter-Neptün kavuşumundan hemen bir iki hafta sonra olması iyiye işaret bana göre. Ama umarım haritanızda kötücül bir açı yoktur. Bunu etkileyecek. yirmi beş Ekim'de de güneş tutulması var. O da Akrep Burcu'nda ve sizin yükseleninizde. Hem güneş tutulması hem orada bir güney düğüm. Onu ayrıca yorumlayacağım size özel sevgili akrepler. Ve gelelim Merkür Retrolarına. Bu yıl üç kere Merkür Retrosu yaşayacağız iki bin yirmi iki boyunca ve Mayıs ayının onunda İkizler Burcu'nda bir tutulma var. Burası sizin sekizinci evinize işaret ediyor. Parayla ilgili belki bir bankaya geri ödeme, borçlar, faturalar, geçmişten gelen bazı borçlar, birikmiş borçlar geri ödenmesi zamanı geldi anlamına gelebilir. Çoktandır beklediğiniz bir mesela miras konusunda, dava konusunda bir miraslı bir süreciniz varsa, mirasla ilgili davalı bir süreciniz varsa ya sonuç alabilirsiniz ya da anında bununla ilgili bir ara karar alabilirsiniz. Çünkü bu çok kısa süren bir dönem. Dördüncü ev ikizlerde hemen sıfıra kadar düşecek. Retroda Boğa burcuna geçiş yapacak. Dolayısıyla yedinci eviniz öncelikle eşiniz buna çok mutlu olabilir. Yani miraslı bir gündem, mirasla ilgili bir gündeminiz varsa yedinci evinizde de kuzey düğüm gayet sizin ve eşinizin de sevineceği bir sonuç alacaksınız demektir. sekizinci evinizde ameliyatlarınız da söz konusu olabilir. Merkür Retrosu'ndayken yapmayın derim. Özellikle yaptırmayın derim. Ee, hani çok enine boyuna düşünülmediyse. üç Haziran'a kadar sürer on Mayıs'ta resmiyette. Yalnız üç Haziran'a bir on üç on dört gün daha eklemek durumundayım. Haziran ortasına kadar, yirmi yedi Nisan Haziran ortasına kadar Merkür Retro demek durumundayım. Sonraki retro dokuz Eylül ve iki Ekim arasında Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Burası sizin Başak Burcu biliyorsunuz on birinci eviniz. Dolayısıyla sosyal çevrenizden, arkadaşlardan kayıp olabilir.
İzini kaybettikleriniz olabilir. Çok eskide kalmış bazı arkadaşlar ve eski sevgililer özellikle çıkıp gelebilir. Eylül ayına biraz dikkat edelim derim. iki Eylül'den itibaren, aslında otuz Ağustos'tan itibaren bununla ilgili bir etkiniz var. dokuz Eylül iki Ekim resmiyetteki süreç ve Başak Burcu üzerinde gerçekleşeceği için de on bir ve beş aksını çocuklar gündeminizdeyse çocuklarla ilgili bazı sıkıntılı süreçler olabilirliğini ya da eski sevgiliyle ilgili yeniden bir konuşma, görüşme, yeniden bir bir araya gelme gibi, yeniden ona bir şans tanıma gibi gündemleriniz olabilir. Unutamadım dediğiniz eski sevgili Eylül ayında çıkıp gelebilir demek durumundayım. yirmi sekiz Aralık'ta da son Merkür Retrosu var. Aralığın ortasından itibaren aslında Merkür Retro diyebilirim. Üstelik de Mars Retrosu'yla çakışıyor maalesef. iki yılda bir Mars Retrosu var. Ekim ayı ile Ocak ayı arasında Mars Retro olacak. Gölgeli dönemi dahil iki buçuk üç ay demek durumundayım. yirmi sekiz Aralık on dokuz Ocak arasında da üçüncü Merkür Retrosu yaşayacağız. on dokuz Ocak iki bin yirmi üç, Ocak ayının sonuna kadar, iki bin yirmi üçün sonuna kadar aslında Merkür Retro anlamına gelir. Bu da sizin yedinci evinizde, dolayısıyla eşle biraz sıkıntılı bir süreciniz olabilir. Ya da iş ortağınız varsa onunla yolları ayırmak üzere bazı konuşmalar yapabilirsiniz. Ya da yolları ayırmayabilirsiniz de eski defterler yeniden açılabilir. Böyle sıkıntılı bir süreç olabilir. Aralığın verdiği sıkıntılı, gergin, böyle milatla ilgili ve ticaretle ilgili bir tarihte eşle ve avukatla ve iş ortağıyla tartışma gündeminiz olabilir. Onu da söylemiş olayım. Umarım çok güzel bir yıl olur. dört Aralık'a biraz dikkat edin derim sevgili akrepler. dört Aralık'ta Yay burcunda bir tutulma gerçekleşecek. Güneş tutulması. Bu sizin ikinci eviniz ve altı ay daha bununla ilgili bir gündeminiz olur. Borçlanacaksanız, kredi çekecekseniz çok iyi inceledikten sonra bu mümkün olsun lütfen. İyi inceleyin, şartlarını iyi inceleyin. Bankalar her zaman sizin istedikleriniz şekilde planlama yapmayabilir. Hani bir yerden bir, bu arada bir kayıp olacak olursa yeniden başka bir kapı açılacağına lütfen ikna olun. Yani ben ve sen, ben olmak, tekil olmak ve biz olmak, birlikte olmakla ilgili çokça gündeminiz var. Bunlara biraz dikkat edelim sevgili akrepler. Üstelik de iki bin yirmi ikinin iki bin yirmi birden daha da iyi bir yıl olacağının garantisi olacak. Çokça güzel açılarımız var. Tekrar tekrar Akrep Burcu ile ilgili detaylı videolarım olacak. Videolarımı takip etmeye devam edin. Beğendinizse bu videoyu lütfen beğen tuşuna basın ee, ve bir arkadaşınızla paylaşmanız beni çok mutlu eder. Ayrıca söylemiyorum ama söylemem gerekiyormuş. Kanalımı lütfen takibe alın. Takip ederek destek verirseniz benzer videolarım çoğalacak. Kanalımı evet kırk binin üzerinde izleyici alıyorum bir ayın içinde. Fakat on iki bin, on üç bin civarında bir takipçi kitlem var. Bunu artırmaya gayret ediyorum. Bu konuda destek verirseniz çok çok mutlu olurum sevgili akrepler.
iki bin yirmi ikinin her zamankinden çok güzel ve hatırlayacağınız bir yıl olmasını gönülden diliyorum. Ve videomun altına lütfen iki bin yirmi bir ile ilgili yorumlarınızı yazarsanız çok memnun olurum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.